Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Sırıstat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Muhterem,
Ayakta konuşuyorsun değil mi abi? Fark etmez. Ayaklık da olabilir hocam. Ya fark etmez. Ayaklık varsa he.
muhterem hocam, saygıdeğer Bimder Başkanım ve yönetim kurulu arkadaşlarım, saygıdeğer misafirlerimiz, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Hatırlayacağınız gibi ayda bir programımız daha önceleri yapılıyor idi. Bugün yine bu ayda bir programı yapmak üzere burada toplandık. Aksaray İlahiyat Fakültesi öğretim görevlisi, okulumuzun mezunu değerli hocamız aramızda. Kendilerine ve misafirlerimize hepsine hoş geldiniz der. Okulumuz adına saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli hocamızı konuşmalar için buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Hazreti Peygamber bir hadislerinde Esselamu kablel kelam buyurmuş. Konuşmaya başlamadan önce selamla başlamak gelerek buradan devam ediyor. İki defa selam verilir. Bir başlangıçta, bir de konuşmanın bitiminde selam verilir. Ama biz Türk toplumu olarak genellikle baştaki selamı daha önemseriz. Konuşma veya ayrılma anındaki selama çok dikkat etmeyiz. Hazreti Peygamber bir hadislerinde önceki selamla sonraki selam arasında sevap bakımından bir fark olmadığını buyuruyor. Dolayısıyla bu selamla ilgili girişten sonra Değerli okul müdürüm, Sayın Başkanım ve diğer misafir arkadaşlar, öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. İsmim Mustafa Karabacak. bin dokuz yüz seksen yedi yılında buradan mezun oldum. Bozkır İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Aynı yıl Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. Daha sonra da yüksek lisans doktorayı bitirerek şu anda da Aksaray Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Karşımda beşinci sınıfta olan öğrenciler, zannediyorum sarı önlüklü, sarı kıyafetli olan öğrenciler, ortaokul beşinci sınıf öğrencisi. Diğer öğrencilerimiz de lise öğrencisi. Arkadaşlar, bizler, ben sessizliği sağlarsak daha şık olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Üç biraderiz. Üçümüz de Bozkır İmam Hatip Lisesi mezunuyuz. Ve üçümüz de öğretmeniz. Ben ilahiyatçıyım. Ortanca birader rehber öğretmeni Konya'da. Küçük kardeşim de, küçük birader de yine Konya'da sınıf öğretmeni. Allah-u Teala sizleri annenize babanıza bağışlasın. Benim de aynı sizin gibi iki tane evladım var. Bir erkek bir kız. Yine erkek Konya'da bir İmam Hatip Lisesi'ne gidiyor onuncu sınıfta. Kızım da bu sarı kıyafetli olan öğrencilerimiz gibi beşinci sınıfta yine İmam Hatip Lisesi'ne gidiyor. Çok iyi bir okuldasınız. Çok iyi bir yerdesiniz. Çok iyi imkanlarınızın olduğunu düşünüyorum. Şu andaki beşinci sınıf sınıfa başlayan öğrencilerimiz zannediyorum on iki on üç yaşlarında veya on bir on iki o civarda olduğunu düşünüyorum. Yanlış tahmin etmiyorsam. Biz Bozkır İmam Hatip Lisesi'ne buraya gelirken, tabi Bozkır İmam Hatip Lisesi'nin yurdu yoktu o zaman, açılmamıştı. Babamız dört tane altıncı sınıfa, yani İmam Hatip Lisesi birinci sınıf derken lise biri kastetmiyoruz. Ortaokul birinci sınıfa buraya kayıt yaptırırken yurt açılmamıştı. on bir on iki yaşlarında dört tane arkadaşa ev tutmuşlardı.
on bir on iki yaşlarında evimiz de buraya yakındı, yakın bir yerdeydi. Evde kaldık. Yemeği kendimiz yapıyoruz. Bulaşığı kendimiz yıkıyoruz. Zaman zaman elbiselerimizi, kıyafetlerimizi kendimiz yıkıyoruz. Evde odun sobası vardı. Odunumuz köyden gelirdi. Altı yıl bu şekilde evde kalarak kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz gidererek karşıladık. Arkadaşlar, özellikle erkek arkadaşlar, yani dinlemek istemeyenler çıkabilir. Yani hocalarım da müsaade ederse, bende hiçbir mahsuru yok. Hiçbir mahsuru yok. Ben ta Aksaray'dan buraya gelmişim. Yani e, birazcık sabredelim diye düşünüyorum. E, biz de sizlerin içinden geldik. Hala İmam Hatip öğrencileriyle içli dışlıyız. Zamanla görüşüyoruz. Yani e, birbirimize bazen konuşmayı dinlemek istemesek dahi en azından karşıdaki insana saygı duyalım diye düşünüyorum. Dinler gibi görünelim diye düşünüyorum. Yani bundan zararlı çıkacağımızı düşünmüyorum. Kendinizi hiçbir zaman küçük görmeyin arkadaşlar. Çok iyi imkanlardasınız. Şu anda zannediyorum devlet parasız yatılı imkanınız var. Köylere servisler var. Bunlar çok güzel imkanlar diye düşünüyorum. Ben Bozkır'ın Söğüt köyündenim. Buraya köyümüz yaklaşık yirmi veya yirmi iki kilometre. Çoğu defa, çoğu defa köye gitmezdik. Niye gitmezdik? Çünkü köye gittiğin zaman öğleden sonra ikindiye kadar köyün arabaları zaten köye gitmiş olur. Köye gidebilmemiz için öğleden sonra okula gelmememiz lazım. Pazar günde köyden buraya gelecek araba bulamazdık. Pazar, pazartesi gelsek derse geç kalacağız ve gitmeme yoluna girerdik. Köyden pazar günleri öğle, öğle civarında çıkarak birçok defa yirmi iki kilometre yolu yürüyerek geldik. Hatta daha ilerisini anlatayım. Yılını pek hatırlamıyorum. Yılını pek hatırlamıyorum. on beş tatil dönüşü. Kar yağdı, yollar kapalı. Babalarımız dedi ki hazırlanın.
Diz kapaklarımıza kadar ayaklarımızı iyice sardık. Çığır dahi yok. Yollar tamamen kapalı. on beş arkadaşız. Köyden çıktık. Nöbetleşip çığır açıyoruz. Biraz birisi önden gidiyor. O çığırdan devam ediyoruz. Daha sonra değişiyoruz. O çığırdan devam ediyoruz. Ve köyden buraya kadar tek çığır içinde, üzerinde buraya kadar geldik. Velilerimiz de çok duyarlıydı. Yani şu anda olsa veliler ne der? Yani o karda kıyamette dışarı kesinlikle göndermezler. Ama ne yaptılar? Hazırlanın, dersten kalırsınız. Bakın, dersten kalırsınız. Arkadaşlar, okula devam edilmesi gerekiyor. Çok başarılı öğrencilerin devamsızlığı ya sıfırdır veya çok azdır. Yani hem devamsızlığı çok fazla hem de çok başarılı. Böyle bir öğrenci görmedim ben. Okula düzenli bir şekilde devam etmemiz lazım. Çok çalışmamız lazım. İmam-ı Şabi diye hadiste Emirül Müminin olan bir muhaddis var. İmam-ı Şabi. Vefat tarihi yüz üç. Ona diyorlar ki sen bu kadar ilmi nasıl elde ettin? O da diyor ki diyar diyar dolaşarak, güvercinler gibi sabrederek, kargalar gibi erken kalkarak diyor. Başarılı olmanın yolu çok çalışmaktır. Uykusuz kalmaktır. Sabretmektir. Çalışmak zor mu? Zor. Ama ben her zaman şunu söylüyorum öğrencilerime. Türkiye'de çocuk olmak zor. Çocukluğunu yaşayamazsın. Çünkü S B S diye bir sınav var. Gençliğini yaşayamazsın. Çünkü üniversite sınavı var. Ama biz bu başarıyı elde etmek zorundayız. Başarmak zorundayız. Zaman zaman sorarlar, Bozkır'ın okuma yazma oranı çok yüksek. Niye? Sebep belli. Biz okumaktan başka, başarılı olmaktan başka yapacak başka bir şeyimiz yok. Bir arkadaş espriyle şöyle derdi.
Biz sabah kalktığımız zaman dışarı bir çıkıyoruz, bakıyoruz ki arazi yok. Her taraf dağ, ormanlık alanlar, dağ taş. Dolayısıyla ne yapmak zorundayım? Okumak zorundayım. Yani bizim babamızın fabrikası yok ki veya beş yüz dönüm, bin dönüm arazisi yok ki ona güvenelim. Ben daha önce Konya'nın ova köylerinden birinde de çalıştım öğretmenlik e, yıllarımda. Çocuk çok fazla derslere asılmıyor. Niye? Çünkü babasının bin dönüm arazisi var. O araziyi işletecek eleman lazım. Ve o çocuk işinin garanti olduğunu düşünüyor. Ama bizim öyle bir seçeneğimiz yok arkadaşlar. Okumak zorundayız. Başarılı olmak zorundayız. İmkanlarımızı değerlendirmek zorundayız. Bakın şu anda ders çalışmak için kitap sıkıntısı çekiyor musunuz? Hayır, sıkıntı çekmiyorsunuz. Üniversiteye çalışacağız. Bizim zamanımızda şu anda derneğin sayesinde okulumuzda elhamdülillah dershane açılmış. Bu çok büyük bir imkandır arkadaşlar. Biz burada okurken dershane nedir bilmezdik. Yok dershane. Dershane yok arkadaşlar. Kitap sıkıntısı var mı? Kitap sıkıntısı da var. Hatta hiç unutmuyorum. O zaman şu an bir tane kitapçı vardı. Gazete satan. Şu anda hala bir tane mi?
Ayhan abi yok, birkaç tane var.
O kitapçılardan Ayhan abi de bizim köylü olur.
Hacı Ali Yıldız var önde.
Evet, Ayhan abi bizim köylü olur. Babam rahmetliyle birlikte gittik. Ona sınav dergisinde bir dergi geliyor. Dedim ki bu dergiyi ben alacağım. Cuma günleri geliyor dergi. Bunu bizim için ayırabilir misiniz dedik. Ayıramam dedi. Niye? Çünkü diyor bana sayılı geliyor. Siz almadığınız zaman dergi diyor benim elimde kalır. Ve almadı o dergi. Başka dergi var mı? Yok. Başka dergi de yok. Sadece Başka bir dergi vardı. Bir arkadaşla, şu anda o beraber olduğumuz arkadaş, beraber abone olduğumuz arkadaşla İstanbul'da arşivde çalışıyor. O arkadaşla el birliği yaparak beraberce bir dergiye abone olduk arkadaşlar. Aşamaydı zannediyorum ismi. Aşama dergi diye bir dergiye abone olduk. Ve beraberce aylık mıydı, haftalık mıydı bilmiyorum. Elimizden geldiği kadar onu çözmeye çalışırdık. Ben İmam Hatip hayatım boyunca fizik kimya öğretmeni yoktu okulumda. Fizik kimya öğretmeni yoktu arkadaşlar. Fen bilgisi öğretmenim gelirdi. Dolayısıyla yani şu anda imkanlarınızın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Kendinizi küçük görmeyin. Yani bu ülkeye İmam Hatip liseleri başbakanlıklar, başbakanlar çıkarmış. Kendinizi geleceğin başbakanı olarak görebilirsiniz. Cumhurbaşkanı olarak görebilirsiniz. Geleceğin valileri, Anayasa Mahkemesi başkanları olarak görebilirsiniz. Ama bunun yolu çalışmaktan geçer. Şu andan itibaren, yani beşinci sınıftan itibaren veya liseye yeni başlayan arkadaşlarımız dokuzuncu sınıftan itibaren çok ciddi bir şekilde çalışırsanız, çok ciddi bir şekilde çalışırsanız en iyi üniversiteleri kazanmamanız için hiçbir sebep yoktur arkadaşlar. Yeter ki bunu isteyelim, gayret sarf edelim. İstemek sadece yetmez. Ben istiyorum. Ne istiyorum? Anayasa Mahkemesi Başkanı olmak istiyorum. İstemek sadece yetmez. Daha fazla çaba sarf etmemiz lazım. Şu anda sizinle beraber yarışacak büyük şehirlerde, S B S sınavlarında, üniversite sınavlarında arkadaşlarınız var. Belki siz köydeki bir okuldan geldiniz, fazla öğretmen bulamadınız. Bunun yolu da şehirdeki bir öğrenci kardeşimiz günlük belki bir saat çalışırken, çalışırken siz de bir buçuk saat gibi çalışarak yarım saatle aradaki mesafeyi kapatabilirsiniz. Sadece başarılı demeyelim, edepli, saygılı, ahlaklı kişilere ihtiyacımız var.
Elinden geldiği kadar namazlarını kılmaya çalışan, ahlaklı olmaya çalışan insanlara ihtiyacımız var. Hazreti Peygamber bir hadislerinde güzel ahlaklı kişi gündüzleri oruç tutan, geceleri ibadet eden gibidir buyuruyor. Bizler güzel ahlakımız sayesinde, güzel ahlakımız sayesinde gündüzleri oruç tutmuş, geceleri de ibadet etmiş gibi sevap kazanırız. Namazlarımızı aksatmayalım gençler. Namazlarımızı aksatmayalım. İbadetlerimizi aksatmayalım. Ne istersek Allah'tan isteyelim. Allah'tan başkasının önünde eğilmeyelim. Bizim yaratılış amacımız sadece Allah'a kul olmaktır. Eğer duanız olmasaydı ne işe yarardınız diyor Mevlamız. İbadetlerde taviz yok. İbadetlerde taviz, kesinlikle taviz vermiyor. Sahabenin birisi bir gün Hazreti Peygamber'in evine misafir oluyor. Tekrar ediyorum. Sahabenin birisi Rebi'a bin Kâb diye sahabenin birisi Hazreti Peygamber'in küçük, daha küçük, belki sizin yaşlarınızda diyelim, Hazreti Peygamber'in evine misafir oluyor. Gece diyor Hazreti Peygamber ibadet için kalktı, ben de kalktım onunla birlikte. Ve abdest alırken onun abdest alması için eline yüzüne su döktü. Abdestini aldı. Daha sonra bana dedi ki abdest bittikten sonra benden bir şey iste dedi diyor. Hazreti Peygamber var karşınızda. Olayı canlandırın. Karşınızda Hazreti Peygamber var. Size diyor ki benden bir şey iste diyor. O küçücük sahabi bu fırsatı kaçırır mı? Bize sorsalar şimdi ne deriz? Bir ev isteriz, araba isteriz, şunu isteriz, bunu isteriz. O küçücük sahabi diyor ki Ya Resulallah, cennette seninle beraber olmak isterim diyor. Şimdi burada iki tane istek var. Bir, cenneti istiyor. İki, cennette Hazreti Peygamberle beraber olmak istiyor.
Tabi bu zor bir talep. Yani Hazreti Peygamber'in evet demesiyle gerçekleşebilecek bir olay da değil. Hazreti Peygamber bu küçük sahabiye diyor ki, başka bir şey iste diyor. O sahabi de fırsatı kaçırmak istemiyor, diyor ki, hayır ya Resulallah, ben bunu istiyorum diyor. Çünkü karşınızda peygamber var, size demiş ki benden bir şey iste demiş ve bir şey istemişsiniz, bu fırsatı kaçırmak istemiyorsunuz. O zaman Hazreti Peygamber'in sahabe ısrar edince, isteğini değiştirmek istemeyince Hazreti Peygamber diyor ki, o zaman çokça namaz kılarak bana yardımcı ol diyor. Çokça namaz kılarak bana yardımcı ol. Arkadaşlar arasında zaman zaman kırgınlıklar olabilir, tartışmalar olabilir. Tartışmaya birbirinizle tartışmalara girmeyin, kavga etmeyin. Çünkü tartışmalardan bir sonuç almak mümkün değil. Ancak birbirinizi kırmış olursunuz. Çünkü bizde tartışmalarda daha çok hakikati orta yere çıkarmak değil, enaniyet ön plandadır. İmam-ı Şafii diyor ki, İmam-ı Şafii dört mezhep imamımızdan birisi, alimlerle ne kadar tartışma yaptıysam hepsini kazandım, cahillerle yaptığım bütün tartışmalarda kaybettim diyor. Kindar olmayın. Yani kırılabilirsiniz, bazen kısa süreliğine de olsa küsebilirsiniz çünkü gençsiniz. Özellikle bunlar yani kırılmadır. Kız çocuklar, kız öğrencilerimiz arasında daha fazla olabilir. Ama hiçbir zaman kindar olmayın. Bir hadis daha söyleyeceğim, ondan sonra konuşmamı bitireceğim. Hazreti Peygamber Mescid-i Nebevi'de bir gün ashabıyla birlikte oturuyor. Diyor ki, biraz sonra diyor kapıdan cennetlik olan bir sahabi, bir insan girecek diyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar, biraz daha dikkatinizi toplayın. Hazreti Peygamber ashabıyla birlikte otururken biraz sonra diyor kapıdan cennetlik olan bir kişi girecek diyor.
Tabi Peygamberin arkadaşları, dostları, Peygamberi dinlemekle birlikte bu sefer bir taraftan da gözleri kapıya doğru dönüşüyor. Kapıya bakmaya, kapıdaki kim girecek diye beklemeye başlıyorlar. Sahabenin birisi giriyor. Ravi diyor ki kapıdan giren kişi bizden çok fazla, bizim bildiğimiz kadarıyla çok fazla ayrıcalığı olan birisi değil. Bu olay diyor birkaç defa cereyan etti. Ben de diyor, çünkü o sahabeyle diyor benim aramda bir fark yok olarak görüyorum ben. Bir gün dedim ki bu sahabiye, senin evine misafir gelebilir miyim? O da evet dedi diyor. Ona diyor birkaç gün misafir kaldım. Ama diyor benim yaşantımdan o sahabide bir farklılık göremedik. İşte yatsı namazını cemaatle kılıyoruz, camiye gidiyoruz, sabah namazına gidiyoruz, gece belki ibadete kalkıyoruz. Ama benim yaşantımla diğer sahabilerin yaşantısıyla o sahabe arasında bir fark göremediğini söylüyor. Ve dedim ki Hazreti Peygamber senin hakkında böyle buyurdu. Acaba Hazreti Peygamber'in böyle buyurmasına niye böyle buyurdu? Yani senin diğer bizlerden ne farkın var deyince o sahabi dedi ki diyor, ben hiç kimseye kin tutmam buyurdu diyor. Yani demek ki kin tutmamakta cennete girmeye gitmeye götürüyor bize. Allah-u Teala cümlemizi, hepimizi kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Sizleri annenize, babanıza bağışlasın. Şundan emin olun, okulunuzu sevin, ders çalışın. Bunun haricinde her şey boştur. Öğretmenlerinize karşı saygıda kusur etmeyin. Annenize, babanıza karşı saygıda kusur etmeyin. Anne baba demişken son kısa bir hadis, hadisin de hatta her tarafını söylemeyeceğim. Hazreti Peygamber bir gün hutbeye çıkıyor, minbere çıkıyor. Minberde konuşmaya başlamadan önce amin, amin, amin. Biraz sonra tekrar üç defa yine amin diyor. Biraz sonra yine tekrar üç defa amin, amin, amin diyor. Ve daha sonra hutbeden indikten sonra Sahabe diyorlar ki ya Resulallah hiç yapmadığınız bir şey yaptınız. Hutbeye çıktıktan sonra belirli aralıklarla amin dediniz. Bunun sebebi nedir? Bir tanesini söylüyorum. Annesinin veya babasının yetişip de cennete giremeyen kişiye burnu yere sürtülsün buyuruyor. Dolayısıyla büyüklerinize karşı, annenize babanıza karşı, öğretmenlerinize karşı saygıda kusur etmeyin. Birbirinizi sevin ey Allah'ın kulları. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Gençler bir saniye. Gençler bir saniye. Mustafa kardeşimize BİMDER Başkanımız küçük bir armağan verecek. Başkanım buyur. Sizi nostaljik bir hediye. Benim bildiğim kadarıyla ama. Umarım sizler de öğrencilerimizle paylaşırsınız.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hocam. Bu fotoğraf bende yoktu. Bu fotoğraf bende yoktu, arşivimde yoktu. Teşekkür ediyorum. Çok iyi bir sürpriz oldu. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Gençler bakayım ya.